İstanbul Arnavutköy'de bir hırsız bijuteriden beğendiği yüzükleri eliyle değil ağzıyla çaldı. Kamera görüntülerini izleyen esnaf buna tenezzül etmesine üzüldüm dedi ve şikayetçi olmadı.
Sadece tek taşı değil, ağzına koyarak birden çok yüzüğü de aldığını fark ettik. Hiçbir tedirginlik göstermedi, bir şaşkınlık yapmadı. Kameralara falan bile bakmadan o kadar rahat bir şekilde yaptı bunu.
Hem pişkin hem de rahattı. Beğendiği yüzükleri alarak değil ağzına atarak çaldı. Hırsızlığın böylesi şeytana bile şapka çıkarttı.
Yaklaşık dört beş tane ürün aldığını sanıyorum. Onda bir beş yüz, dört yüz beş yüz civarında bir değeri vardı.
Arnavutköy'de geçtiğimiz cumartesi günüydü. Sözde müşteri bijuteri dükkanına girip tezgaha bakmaya başladı.
O kadın işte tam bu reyona geldi, yüzüklere baktı. Sonra da beğendiklerini buradan alarak çaktırmadan ağzına attı, hızla uzaklaştı.
Oradaki çalışma arkadaşlarımızın önünde müşteri gibi gelip önce birkaç tanesini alıyor, topluyor, sonra ağzına koyuyor. Sonra oradan hızlı bir şekilde de çıkıyor. Kalabalığı fırsat olarak kullanmış görünüyor.
Belli ki aklı beğendiği bir yüzükte kalmıştı.
O çaldığı yüzüklerle de yetinmeyen hırsız sonra buraya geldi. Bu yüzüklerden birini alarak montuyla kolunun arasına koydu ve dükkandan çıktı.
Kolunun arasına koyuyor çünkü koluyla oynuyor o sırada.
Ebubekir Şimşek, ben yandım başkaları yanmasın diyerek esnafı uyardı.
Başka yerlerde de bunu yapmasın diye açıkçası onun için biz e, bu konuyu haberleştirdik.